FutbolArena ekranlarından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bir kez daha Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi, hamdolsun, ben de iyiyim, şükürler olsun. Koşturmacaya devam. Abi herkesin beklediği transfer konuları var ama ilk başta istersen Fenerbahçe'nin projeleriyle başlayalım. Bir takım proje bilgilendirmelerinde bulunacaksın.
Evet.
Bunlar neler, senden öğrenebilir miyiz?
Şimdi ilk şuradan başlayalım. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç bu yeni 3 yıllık başkanlık döneminde seçimden sonra Bankalar Birliği'nden çıkacağının taahhütünü verdi ve bu da projelerle gerçekleşecek bir durumdu. Ben bunu biraz araştırdım bu hafta. Fenerbahçe bu konuda ne durumda? Ve aldığım şu anki bilgi şöyle. Fenerbahçe'de projelerden sorumlu kişi ve bu kişiyi Başkan Ali Koç'la Hamdi Akın, As Başkan Hamdi Akın'la beraber daha çok bu konuların üzerine durdular. Şöyle bir şey çıkardılar. Ama tabii bu söylerken de bir takım net bilgileri de vereyim. Çünkü kesin bu olacak veya bu yürürlüğe girecek gibi algılanmasın. Bu bir düşünce ve yapmak istedikleri şeyi buradan ilk defa ben açıklayayım Türkiye'ye. Fenerbahçe Ataşehir'deki bulunan basketbol salonunu stadın yanındaki Kenan Evren taşıyalım. Yani taşıyalım derken oraya yeni bir salon yapalım. O alanı komple biz hem stat hem basketbol yan yana olsun. Ataşehir'deki 80 dönüme yakında, belki de daha fazla da olabilir, araziyi komple işte bina şeklinde evler, rezidanslar, öyle bir çalışma yapalım ki hem stadın yanında salonumuz olsun hem de o büyük projeyi tek yerde toplayıp Bankalar Birliği için çıkılabilecek ekonomik finansı buradan yaratabiliriz fikri önerdi Hamdi Bey ve ekibiyle. Bu işlere bakan Mustafa Bey de var Fenerbahçe'de profesyonel çalışan. Hatta bunun üzerine bir takım çalışmalar da yapmaya başladılar. Lakin ama bu öyle kolay olabilecek bir proje değil. Çünkü salonu burada tekrardan bir salon yapmak Fenerbahçe'ye belki de çok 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 maliyetli bir proje bu. Şimdi bu salonu burada buna bütçe oluşturulur, sponsor oluşturulur ve gerçekten bunu orada yapabilecek bir ekonomi ve kulübü de çok sarsmadan bir takım çalışmalar içindeler yapabilirlerse kafalarından ilk geçen şey salonu buraya almak. Ve ondan sonra öbür tarafı da müthiş bir projeyle Fenerbahçe 3 yıl içinde burayı bitirmek istiyor ve inanılmaz bir şey olur. Gerçekten ben de şöyle düşünüyorum. Stat, yanında salon, düşünsenize basket maçından çıkan oradan normal maça girebilecek. Her şey yakın. Müzeler dip dibe olacak. Basketbol. Yani müthiş bir proje. Aslında ben ilk duyduğumda harika olur dedim. Ama kolay da değil. Yani o salonu oradan yıkmak, işte buraya aynı kalitede bir salon yapmak gerçekten kolay bir proje değil. Hamdi Bey bununla alakalı bakalım bir sponsorluk veya buraya bir ekonomi yaratabilecek mi? Görüşmeler şu an bu şekilde devam ediyor. Böyle bir düşünce var. Ama olur olmaz Fenerbahçe'ye istediği şartlar oluşur mu bilmiyorum ama ben ilk etaptan buradan bu bilgiyi vereyim. Böyle bir düşünce var.
Abi Başkan Ali Koç'un bir diğer projesi aslında stat kapasitesiydi. Hatta seçim döneminde bununla ilgili vaatlerde de bulundu. Hem stat kapasitesiyle ilgili son durum nedir hem de taraftarın bir isteği var yönetimden. Akustikle alakalı Fenerbahçe stadında sesin kalmadığını düşünüyorlar ve istedikleri atmosferi yapamadıklarını söylüyorlar. Bununla ilgili bir gelişmeler var mı?
Evet, Sayın Başkan bununla alakalı statlardan sorumlu yönetim kurulu üyesi Ahmet Ketenci'ye talimat verdi ve bu konuyla ilgilenmesini bizzat istedi. Çünkü bu da seçim öncesi en çok konuşulan konulardan biriydi. Stadın 57 bine çıkarılması yönünde, yani 10 bin kişilik daha stat kapasite artırım talebinde bulundu Fenerbahçe Spor Bakanlığı'na. Ama burada Spor Bakanlığı şunu dedi, mevzuat değişikliğine gidilmesi lazım. Başka kulüplerden de böyle talep geldi. Bununla alakalı bir çalışma yapacağız ve en kısa süre içinde bu mevzuat değişikliğini yapıp size bunun onayını vereceklerini söylemişler. Fenerbahçe tarafı da oradan o mevzuat değişikliği olmadığı için bu stat artırımına giremediler bu sezon. Onunla birlikte evet, Fenerbahçe Türkiye'nin en önde gelen ve ses akustik firmalarından biriyle anlaşma sağladı. Kısa süre içerisinde stadyum içerisinde ses sistemiyle alakalı bir takım çalışmalar yapılacak ve bu işi Fenerbahçe net bir şekilde yapacak. Onunla birlikte stadyum aydınlatması ve LED ve membran aydınlatma sistemleri geçecek. Hem elektrik gideri azalacak hem de etkileyici bir görüntü olacak. Fenerbahçe bunlarla alakalı da çalışmalarını yapıyor. Kısa bir süre içinde bunlarla alakalı net bir netice gelir diye düşünüyorum.
Peki abi, şimdi merakla beklenen transferin son gününe geçiyorum. Yani daha doğrusu transfer resmi olarak sonlanmadı ama Avrupa listesi için Fenerbahçe'nin oyuncu bildirimi son günüydü bir iki gün önce.
Evet.
Ve Fenerbahçe son eklemesini Sofyan Amrabat olarak yaptı. Çok Medina'nın ismi geçti. Medina transferi neden Avrupa'ya yetişmedi? İlk onu sorayım abi.
Kulübü hiçbir türlü oyuncuyu satmak gibi bir eğilimde olmamasından sebep Fenerbahçe bir müracaatını yaptı. Bir teklif sundu. Arada 5-6 milyon euro gibi artı vergileri de eklediğin zaman kulüp, onların kulüp ve vergilerini koyduğun zaman 10 milyon euro gibi bir fark oluşuyor. Şimdi Fenerbahçe UEFA'nın son günü oyuncu yetiştireceğim derken yani belki de 10 milyon euro daha cebinden fazla para vermesi lazım. Bu bir servet. Şimdi Medina'ya da baktığımız zaman 22 yaşında genç bir oyuncu. Belki de umut vaat eden bir transfer olarak Fenerbahçe bu oyuncuyu istiyor. Yani aldın Medina'yı, zaten direkt ilk 11 oynaması da şu an şu aşamada çok kolay bir durum değildi. Şimdi bir bütçe de ayrıldı. 15 milyon euroya yakın belki de burada bir oyuncunun maliyeti oluşacaktı yıllık ücreti hariç. Fenerbahçe oyuncuyu istedi. Kulüp başkanları da onların Tarafı da biz ocağa kadar Medina'yı takımda tutmak istiyoruz. Çıkış maddesi artı vergileri ödeyecekseniz oyuncuyu da ikna edebiliyorsanız işte 20 milyon euro artı vergiler nereden baksan 25 milyon euroyu bulan bir bütçe, artı oyuncu da nereden baksan 3 milyon eurodan aşağı bir ücret istemeyecek, 2,5-3 arası. 5 yıllık kontrat. Fenerbahçe'ye yani 3 kere 5 15, 25, 40 milyon euroluk bir yatırım olmuş olacak Medina. Şimdi böyle duruma baktığın zaman Fenerbahçe için de çok ağır bir o şartlarda transfer kolay olmayacaktı. Ve Fenerbahçe tabii ki bu rakamı şu an biz çıkamayız ama siz bir indirime biraz giderseniz biz de alıcıyız. Görüşmelerimizi sıklaştırabiliriz dedi Fenerbahçe Kulübü. Karşı tarafta dediğim gibi oyuncuyu muhakkak Ocak ayına kadar tutmak istemelerinden sebep çok fazla yanaşmıyorlar. Ama Fenerbahçe son ana kadar böyle bir proje oyuncu almak istiyor. Tabii ki taraftar bu konuda da çok sitem ediyor. Haklı bir şekilde geçen sezon Fred çok sakatlık yaşadı ve onun oynamadığı maçlarda çok puan kayıpları oldu. Şimdi taraftar da bu konuda isteyip isyan etmesini ben kesinlikle haksız bulmuyorum. Taraftar bu sene şampiyon olmak istiyor. Kusursuz bir kadro kurulmasını istiyor. Seçim öncesinde aslında baktığımız zaman verilen vaatlerde öyle bir kadro kuracağım ki şampiyon olur muyuz düşüncesi akıllardan silinecek tarzı başkanın bir açıklaması oldu. Taraftar da diyor ki Fred'in yedeği yok. Yani bunu ısrarla söylüyorlar. Ama işte gerçekten şunu da söylemek lazım. Fred'in yedeği hiçbir yerde yok. Şimdi Fred gibi bir oyuncu bulmak kolay değil. Fenerbahçe Alex özel bir oyuncuydu. Alex Fenerbahçe'den gittikten sonra bir Alex bulabildi mi Fenerbahçe? Kolay değil. Bu tarz oyuncular var. Fred de kendi bölgesinin, ben iddia ediyorum, Avrupa'da ilk üçe girer. Kendi bölgesinde oynadığı oyun zekası, oyun içindeki yaptığı işler mükemmel bir oyuncu. Bana göre Fred'in alternatifi yok bu arada. Ona yakın bir oyuncu alınır ve Fred yokken onun yerine olmadığı maçlarda koyabilir. Ama hoca ve şeyde yani yönetimin de durumu şu. Almak için almayalım, gerçekten iyi bir oyuncu alalım kısmındalar. Bu tarzda birini daha son ana kadar fırsat transferi kovalanacak kolay değil işte. Galatasaray'ın önüne Osimhen çıktı ve bir an bütün havayı değiştirdi Türkiye'de. Büyük bir santrafor, 100 milyon euroluk bir piyasa değeri olan bir futbolcudan bahsediyoruz. İnanılmaz bir transfer gerçekleştirdi. Dediğim gibi böyle bir fırsat Fenerbahçe'ye de önüne düşerse muhakkak alır. Onun dışında onun pek de o 8 numara için başka şu an diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Diğer bir oyuncu ismi hiç şu ana kadar önümüze düşmedi açıkçası.
%90 ihtimalle Fenerbahçe transferi kapattı diyebiliriz abi.
Yani işte onu söylediğimiz zaman da biz küfür yiyoruz. İşte sen nasıl Fenerbahçe kapattı gibi. Ben bunu söylemek haddime değil ama son basın toplantısı Sayın Acun Ilıcalı Kendi resmi kulübün as başkanı açıklaması şuydu. Fenerbahçe'nin hocanın bizden şu an için bir transfer talebi yok. Biz bir oyuncu bulup hocaya sunmak istiyoruz ve pastanın çileği olsun dedi. Ekstra isim henüz önüme gelmedi. Buradan izleyicilerimize de şu isimlerle de gittiler, görüştüler, olmadı kısmında da konuşmak istemiyorum. Sonuçta ne olursa olsun o da bir gündem olacak. Şu isme gittiler, alamadılar. Ben burada ne yönetim ne de taraftar bu konuda arada kalmak istemiyorum. Dediğim gibi Medina konusu ve 8 numara konusunu buradan izleyicilerimize net bir şekilde aktardığımı düşünüyorum.
Avrupa listesi de bayağı tartışma konusu oldu Fenerbahçe camiasında. Özellikle Levent Mercan ve Oğuz Aydın'ın kadroya alınmaması. Oğuz Aydın bir potansiyel olarak gözüküyordu ve Ali Koç'un açıklaması vardı Mourinho'nun çok beğendiğine dair. Levent Mercan da bir sol bek alternatifiydi. Yani Avrupa'da gözüken Oosterwolde dışında bir sol bek yok şu an Fenerbahçe'de. Bu iki karar taraftar tarafından tepki topladı. Bunun sebebi neydi abi? Oğuz Aydın ve Levent Mercan neden Avrupa listesine yazılmadı?
Şimdi şöyle, Fenerbahçe 22 oyuncu UEFA kadrosuna yazma mecburiyeti var. 22. Bu 22'nin yanında eğer ki diyor altyapıdan yetişmiş bir oyuncun varsa artı 4 daha yazabilirsin diyor. Şimdi bu 22 oluyor 26. Şu an Fenerbahçe'nin elinde altyapıdan yetişmiş ve bu UEFA kadrosunu yazabileceği hiçbir oyuncu yok. Şimdi geçen sezon daha fazla oyuncu yazabiliyordun ondan. İşte Arda vardı, Ferdi vardı. Şimdi bu 2 deyip geçme. 22'nin üzerine 2 koyuyorsun. Tak 24 oluyor. Sen oradan 2 oyuncu daha ilave edebiliyorsun. Fenerbahçe, Levent Mercan ve Oğuz Aydın'da bu sene yaşadığı en büyük sorun altyapıdan hiçbir oyuncunun olmamasından dolayı mecburen bir tercih yapması lazımdı Jose Mourinho'nun ve Oğuz Aydın maalesef çok yani ciddi bir yatırım yapılıp da yazılamaması taraftarı da üzdü. Oyuncunun da moralini haliyle bozdu. Ama Fenerbahçe'nin dediğim gibi altyapıdan hiçbir oyuncu yazamaması ve A takımda olmaması burada hocanın biraz elini zayıflattı. Bundan sebep oldu. Bunu net olarak söyleyeyim.
Yani herhangi bir beğenmeme gibi bir durum falan söz konusu değil.
Yok, onunla alakası yok. Çünkü şimdi kolay değil. Şimdi oradan bir tane oyuncu çıkaracaksın. Şimdi onun olduğu bölgede Maximin, Tadic, sağ tarafta Cengiz ve İrfan Can Kahveci.
İrfan Can.
Şimdi bu iki oyuncuyu tercih etti hoca. Ve buraya bir tane daha artık yazamıyor. Yani bir tane daha, çünkü her bölge için iki oyuncu yazmak zorundaydı. Levent Mercan'daki durum da şu. Oraya Mert Müldür'le değişmeli kullanabilirim dedi. Osayi ile birlikte. Çünkü bir tane daha altyapıdan oyuncu olmuş olsaydı muhakkak birini yazacaktı, ikisinden birini. Ki Oğuz Aydın, aldığım bilgi Oğuz Aydın'ı yazacaktı.
Peki abi, var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İzleyicilerimizden de kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.